Görüşürüz Ömer Bey. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Serpil Hanım.
Hoş bulduk Selin'ciğim, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim canım. Hadi içeyim bir kahveni. Kaya Bey içeride mi?
Kahve yapayım ama Kaya Bey dışarıda.
Aa, öyle mi? Ne zaman gelir?
Hiç bilmiyorum. Bugünkü bütün öğleden sonra programını iptal etti.
Aa.
Acil toplantısı varmış. Fabrikaya da dönmeyeceğini söyledi.
Ha, bir daha hiç dönmeyecek.
Evet.
O zaman kahve bana borcun olsun.
Tamam.
<laughs> Sonra gelirim. Hoşça kal canım.
Peki.
Aa, dur bir şey soracağım. Ben Kaya'ya bir merhem vermiştim. Benim için laboratuvarda test ettirecekti. Bilgin var mı konuyla ilgili?
Hiçbir bilgim yok ama isterseniz sorayım hemen.
Sorma. Sen sorma. Çok teşekkür ediyorum. Hiç zahmet etme. Ben sorarım. Sağ ol tatlım.
Tamam, peki.
Alo?
Alo. Kaya'cığım nasılsın?
Serpil çok önemli miydi? Çok acele bir işim vardı.
Yok yok hayatım, acil bir şey yok da. Hani ben sana geçen gün bir merhem vermiştim. Hatırladın mı?
Merhem? Ha tamam baktırdım ama daha henüz laboratuvardan sonuçları gelmedi. Ben fabrikadayım zaten ya, ona bir ara bakarım ben.
Fabrikada mısın? Nerede?
Ne demek nerede? Aşk olsun Serpil. Odamdayım tabii ki. Nerede olacağım?
Odandasın öyle mi canım?
Ya benim çok acele bir toplantıdayım. Yani benim hemen kapatmam lazım, olur mu?
Tamam canım, ben de fazla tutmayayım seni, kusura bakma. Demek öyle Kaya. Peki. Aynur! Aynur!
Geldim. Ay. Buyurun Serpil Hanım.
Neydi? Senin asıl adın neydi?
Ha. Yani siz Aynur diyorsunuz ama benim asıl adım Yeter.
Hah. Ben bundan sonra artık sana yeter diyeceğim. Çünkü neden? Çünkü artık yeter. Yeter artık. Artık yeter. Yeter. <clears throat> Yeter. Son zamanlarda Kaya'da bir değişiklik fark ettin mi? Ne bakıyorsun öyle davul gibi kızım, anlatsana.
Yani nasıl bir değişiklik? Hayır, çünkü Kaya Bey hep bir değişik.
Otursana şuraya. Yeter, otursana şuraya.
Anlat bakayım bana. Yani değişik. Değişik dedin ya, onun için soruyorum. Nasıl? Değişik derken nasıl bir değişik? Anlat.
Yani işte Kaya Bey yani bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün sevimli, bir gün sinirli.
Yani? Dengesiz. Dengesiz değil mi Kaya Bey? Biliyorum ya, var bir şey. Var, biliyorum ben de, içime doğuyor, var.
Aynısı benim kocama da olmuştu.
Ya.
Böyle bir dengesizleşmişti. Biz doktora gittik.
Doktora gittiniz. Doktor ne dedi?
Orta yaş şeysi.
Sonra? Sonra ne oldu?
Boşandık.
Aa, ay siz boşandınız mı? Niye anlatmıyorsun hiç bana hayatını?
Ya 2 yıl oldu Serpil Hanım. Ben hatta o günden beri burada yaşıyorum ya.
Aa,
Ben size geldim. Serpil Hanım ben boşandım dedim. Siz hiç cevap bile vermediniz.
canım benim, çok üzüldüm ya. Aman tamam, neyse boş ver. Ama anlamadım. Yani neden boşandın? Boşanma nedeninizi anlayamadım.
Böyle telefonu ters çevirmeye başladı. Ben bir huylandım. Böyle gizli gizli yazışmalar, böyle telefonda konuşmalar. İşteyim deyip eve geç gelmeler. Baktım başka bir kadın varmış. Bir daha hiç yüzünü bile görmedim. Bastım tekmeyi.
Bastın tekmeyi. Tekmeyi bastım diyorsun. Aferin kız sana. Yeter. Ne diyeceğim sana? Bir erkeğe tekmeyi basacaksan önce öyle bir çifte atacaksın ki böyle nal gibi izi kalacak ciğerinde. Anladın mı? Her şey adım adım. Her şey adım adım bu hayatta. Kim o kadın? O kadın kim? Önce o kadının kim olduğu öğrenilecek. Bulacağım ben.
Hangi kadın Serpil Hanım?
Ha? Kadın mı? Ne kadını canım? Senden bahsediyorum. Aa. Ay amma lafa tuttun beni ya. Çok git bir kahve yap bize hadi. Tabii tabii. Hadi kendine de yap, beraber içelim hadi. Var bir şey. Biliyorum ya. Cem sen misin? Ah dur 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 dur. Girme odaya. Odaya girme.
Niye? Odada bir şey mi var?
Oğlum ne olacak odada? Girince bir daha çıkmıyorsun ya, o yüzden diyorum. Girmeden bir yakalayayım dedim. Bana bak. Uy, nasılsın?
İyi.
Biraz sohbet edelim mi seninle?
Ettik işte.
Ya sen beni öldürecek misin? Bak, bak hava ne kadar güzel. Hadi gel bahçeye çıkalım seninle. Oğlum gelsene. Gelsene ya. Aa.
Ne konuşacaktın?
Ne konuşacağım ya işte havadan sudan. Aa.
Hani bu arabasızlık ve parasızlık artık benim canımı sıkmaya başladı.
Ya değil mi?
Dersimi aldım. Babam artık ne zorluyor ben anlamıyorum ya.
Değil mi ya? Daha 3 gün olmadı mı sen o arabayı çarpalı? Sen ne çabuk bunaldın. Sen çok çabuk bunaldın seni.
Anne yapma ya. Gözünü seveyim yapma diyorum ya. Param yok diyorum. Olmuyor ki böyle. Sen acaba bir babamla konuşsan, arabayı yaptırsa.
Yaptırsın değil mi?
Evet. Ne o?
Bu ne?
Ne o?
Bir şey mi koydun cebime?
Yo.
Bu ne?
Ne bu? Sen bana yeni araba mı aldın?
Yeni arabanın anahtarı.
Ya. Ya. İşte bu.
<laughs> Tamam tamam.
Bir şey diyeceğim. Babamı nasıl ikna ettin?
Babamın nesi ikna etti? <laughs> Babanın haberi yok ki.
Ha? Ne?
Ne?
Sen babamı sormadan bana yeni araba mı aldın?
Evet.
Anne gözünü seveyim gidip verelim şunu.
Ne?
Olay çıkacak. Vallahi olay çıkar.
Çıksın işte, çıksın çıksın. Bir kere de benim yüzümden olay çıksın bu evde. Bir kere de benim tersim görülsün bakalım bu evde. Ha?
Yürü be. Bak senden tam beklediğim hareketler bunlar. Tamam böyle devam et.
Öyle mi?
Bunda kal tamam mı?
Hadi git gez.
Ben o zaman gidip biraz turlayayım. Yalnız galiba benzin koyacak param yok da acaba sen bana...
Ha. Artık olduğu kadarıyla idare edeceksin. O aklının başına geldiğine ikna olana kadar o cebindeki harçlıkla idare edeceksin. Hadi bakayım.
Tamam.
Hadi fırla. Hadi. Aa, bir dakika bir dakika. Cem. Yalnız bundan sonra artık babana değil bana hesap vereceksin bu evde. Anladın mı? Eski arabayı çarptın ya. Bunun böyle kenarı çizilsin. Artık okula otobüsle bile gidemezsin. Yürüyerek gidersin. Anladın mı?
Anlaşıldı.
Hadi.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.